Merhaba arkadaşlar.
Gelsene buraya
<laughs>
Gelsene buraya kardeşim.
Sabahın ilk ışıklarıyla beraber göletimize gidiyoruz.
Bakın şu iki varlık beni Bursa'dan getirttirdi gecenin birinde. Uyumam 2, kalkmam 5. Saat 5. 5. 5. Şu anda siz uyuyorsunuz. Ben 7 kilo 18 gramlık turnamı almaya gidiyorum. Evet. 7 kilo 18 gram. Yanlış duymadınız.
Tut da görelim dediğinizi duyar gibiyim.
<laughs> Şakacı.
Saatimiz 6. 6 çeyrek. Oradan bir kişi tutsun o zaman. Türker gel buraya. Bir eline buradan, bir eline buradan.
Boru var. Burada ben böyle geçebileceğim mi? Devam et. Sen düz yürü. Bekle. Önce önü mü sokuyorsun?
Arka.
İyi kesti. Tutun oradan şu ucunu yukarı kaldır.
Dön işte oraya.
Bekle. Kilitlemeden. Vay be.
İskele alabanda.
Gene oraya ben mi geçeyim?
Geç.
Oraya nere?
Geç Türker. He.
Ya burada tipe oturacağım zaten. Onlara oturmuyor. Sağlam değil. Sen küreye kim çekecek?
Ben çekerim biraz.
Tamam öne geç Volkan.
Tamam.
Bakalım şu alacağım.
Çok sağ ol. Kamera açsana.
Açtım.
Tamam.
Tut kepçeyi sen. Sal onu.
Kepçeyle beraber bırakayım mı?
Bırak. Evet. İlk turnamız sabaha karşı.
Bayıra karşı. Tam kıyıdan mı aldın?
Hı hı. Ha maşallah be.
Evet arkadaşlar, ikinci balığımızı aldık. Biraz iyi.
Hadi bakalım Volkan.
Oo.
Sonra.
Oo.
Oo. Tamam.
Oo.
Biraz iyi dedim, bayağı iyi herhalde. Volkan, balığı neyle yakalayacaksın kardeşim?
Getir abi getir.
Vallahi azıcık yorsan onu.
Aynen.
Bakalım iğneye de.
Kalamayı aç biraz da.
Serhat şuradan uzun ince bir şey var ya balığın ağzına. Tamam, suyun üstüne fazla çıkarttırma. Kanki biraz geri kay.
Geç sadece.
Ben kayamam.
Kalama sesleri. Of, oltayı böyle görmek de varmış.
Evet arkadaşlar, balığımız
Hangi kaşıkla aldın onu be?
Serhat benim oltaya şey yapsana, toplasana, dolaşacak şimdi.
He?
uzun kaşıkla.
Alba Star'ın.
Kaşıyla.
Ota girmiş olabilir.
Yok yok, balık burada.
Yok şey balık değil. Bir azıcık daha kafasını yukarı çıkarsan tamam, iğneyi tamamen yutmuş o.
Yutmuş oldu.
Azıcık yor sen onu da. Kepçemizi almayı unuttuk.
Uğur arasana, Uğur arasana. Uğur arasana. <laughs> Görüntüler olur çabuk çabuk.
Ben arayamıyorum görüntüyü, sen ara. Birazcık da ben tutarım değil mi?
Hayır. <laughs> Geçer şunu.
Geç sen direksiyona, ben açacağım olta. Hadi usta hadi sen de yapıştır bir tane.
Sen benim peşime gelme ya.
Vallahi tam şey almamız lazım. Kepçeyi almamız lazımken.
Serhat tut sen. Getir hadi, yoruldu galiba.
Onunla nereye yakalayacaksın onu sen? Çekmez ki o.
Ağzına sokacağım.
Balığı.
Bak bak balığa bak bak.
Çıkaramıyorsun lan.
Görüyor musun balığı? Bak bak. Bak bak bak, görüyor musun bak. Ha Uğur, balık benim oltada bak görüyorsun.
Benim oltada. Nereden senin olta?
Lan gerizekalı kim yakaladı?
Tamam hadi biraz getir de balığı.
Şu elinden. Çıkacak şimdi.
Oğlum onu al gitti işte, kopardı, kaşığı kopardı be kardeşim.
Ah be Volkan be.
Arkada tarıyor. Benim tarafı yerde vermen lazım.
İki kere vurdu arkasından.
Hadi be, nerede bu? Sakin ol sakin.
Evet, ikinci balığımız.
Volkan kardeşim şov yapıyor.
Türker. Çivileri biz toplayalım. 7 kilo 18 gram.
Ben de o. Siz eğlendirin kendinizi de. Şimdi ben RTK yapanı alacağım onu.
Al. Dur be. Isırı var.
<laughs> Evet Serhat kardeşim.
Evet. Gidiyor.
Maşallah. Sal bakalım. Küçük mü?
Gözünden mi yakaladın lan <laughs> turnayı?
Oynama lan.
Suda tutarsan saç.
Hadi bakalım turna kardeş. Görüşürüz.
Heh.
Çıkaracak. Oğlum gene aynısı mı?
Aynısı mı geldi gene be?
Bak. Başladık bununla yapma.
Serhat taktırıver şunu ya.
Yutmuş mu?
Nasıl Volkan, iyi mi? Küçük mü?
Yine limit altı muhtemelen. Tuttuklarımızdan büyük galiba da.
Gene tuttuklarımızdan büyük.
Tamam. Operation tamamdır. Kamera da açıkmış. Evet bakalım.
Hı.
Evet şöyle güzel bir turna. Şimdi suya iade. Ah, bitti.
Abi oltanı çekeceğiz böyle dönmüşler.
Tamam fark etmez ya.
Of, şuna bak abi.
Evet.
Çivi gelmiş ya.
Olsun ama.
Dur.
İlk balığımızı aldık botumuzda.
Gel bakalım. Şöyle gel.
İğneye dikkat et. <laughs> Nasıl zıpladı?
Bayağı da yutmuş.
Ay maşallah. Ay maşallah.
Pense versene bana şeyden.
Çıkacak zaten. Heh.
Yalnız o kısmı nerede Volkan?
Dur. Bir dakika.
Evet.
Balığımız biraz hasar aldı ama çok fazla değil.
Yaşar o muhtemelen ya. Ah maşallah.
Bitti zaten. Tamam. Çalıyor.
Sal tabii ya. Öp ama dudağından öp.
Öp.
Dudağından öp.
Sen yakaladın. Seni öpmen lazım.
Ben abdestim bozulur.
Ben değil. Kıyıya da bak.
Nereye?
Dur lan. Nasıl bir çektirmedir bu? Saat kaç?
Gerçekten bir ben kaldı lan.
Hı, gitti balık.
Gönder salmayacak mıydın?
Salacaktı zaten. Güzel dedin. İşaretinki kadar falan.
He.
Getir.
Bu ne lan?
Çivi işte getir.
Tut misin neden?
Biraz sar mısın? Sar mısın? Biraz. Sar, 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 sar.
Abi çok şey.
Şu anda gel.
Kim nereye gidelim ya?
Ananı avradını.
Arkadaşlar balığımız dördüncü balığımız bu. Biri kaçtı.
Biri kaçtı. Biri şurada arkadaşlar. İğneyi çok kötü yuttuğu için damağı yırtıldı.
Evet, o yara aldığı için onu salmadık.
Ben de bugün formumda değilim. Herkes yakaladı.
<laughs> Umut kardeşimiz isyanlarda.
Ben de yakaladım sayılmaz yani. Benimki de kaçtı.
Ama büyüktü.
Ben yakalamam.
Ama kaç?
Kaçan balık büyük olur.
4 kilo muydu? Kaç?
Yapacak bir şey yok ona. Evet. Salım işlemini sen mi yapacaksın?
Evet.